Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber alışverişe çıkıyoruz. Ben alışveriş yaparken nelere dikkat ediyorum? Buyurun başlayalım. Nasıl ki evimize her gelen misafiri kabul etmediğimiz gibi çok kıymetli olan bedenimize de gelen besinleri seçmemiz gerekiyor. O yüzden seçici olmak hem kendi beden sağlığımız için hem de yaşam kalitemiz için çok önemli. Bugün tavuk aldım. Peki tavuk alırken nelere dikkat ediyorum? Öncelikle tabii ki son kullanma tarihine bakıyoruz. Ve tabii ki helal sertifikası çok önemli. Burada Gimdes'in helal sertifikasını görüyorsunuz. Gimdes gerçekten helal sertifikası vermek konusunda çok titiz davranan bir kurum. Onun sertifika verdiği ürünleri rahatlıkla tüketebilirsiniz. Yanında da piliç döner, gedik piliç diyor. Bunda da yine helal sertifikası olup olmadığına bakıyorum. Bunda Gimdes sertifikasını göremedim. Üründen ürüne değişiklik gösterebiliyor bu arada. Alırken muhakkak kontrol etmenizi tavsiye ederim. Burası da cips ve abur cubur reyonu. Maalesef çocukların da çok sevdiği bir ürün cips. Ama içerisinde göstereyim bir tane örnek olarak. Boykot ürünleri aynı zamanda bunlar. Monosodyum glutamat denilen bir madde var. Hemen şuradan göstermek istiyorum. Biraz daha yakından çekersem sanırım daha net olacak. İçindekiler kısmına bakıyoruz. Bir saniye. Evet. Burada mısır, kanola yağı, baharatlı çeşni, aroma arttırıcılar ve aroma arttırıcıların içinde monosodyum glutamat var. Monosodyum glutamat ne yazık ki bağımlılık yapıcı bir madde. O yüzden cips alırken de monosodyum glutamat olmayanları belki tercih edebilirsiniz. Ama yine de cips çok yağlı bir ürün olduğu için onun yerine daha alternatif ürünler, patlamış mısır ya da daha az yağlı ürünler tercih edebilirsiniz. Alternatif olarak baharatlı bir kraker buldum. Bu da yine cipse benzer tada sahip. Burada bakarken içindekiler kısmının arkasında Bu şekilde bir besin öğelerinin olduğu tablo var. Burada 100 gramının içindeki yağ oranı, lif oranı, protein oranı ve enerji gösteriliyor. Yağ oranı 17,5'un altındaysa buna düşük yağlı diyebiliriz. Bu yüzden az yağlı olmasına dikkat etmek için de 100 gramın içindeki yağ oranının 17,5'un altında olmasına dikkat ediyoruz. Ara ara canımız bisküvi ya da kurabiye de isteyebilir. Peki bunların içeriklerine bakalım. Bisküvilerde şeker kullanılması şurup kullanılmasına göre daha tercih edilebilir. Buna dikkat edebiliriz. Onun dışında emülgatör burada önemli bir öneme sahip. Çünkü emülgatörde yağ asitlerinin mono ve digliseritleri olduğu zaman şüpheli gıda grubuna giriyor. Çünkü bu yağ asitlerinin kaynağı hayvansalsa şüpheli oluyor. Helallik açısından şüpheli konumuna geçtiği için emülgatörlerin soya lesitini olanlarının ya da bitkisel olanlarının tercih edilmesi daha alternatif olabilir. Mesela burada bir kek aldım ve içindekiler kısmına baktığımız zaman emülgatörler yağ asitlerinin mono ve digliseritleri diyor. Burada bu şüpheli bir içerik olarak söyleyebilirim. Çünkü kaynağı hayvansal olduğu zaman şüpheli grubuna giriyor. Bunun yerine emülgatörlerden ayçiçek lesitini ya da soya lesitini gibi bitkisel olanlarını tercih edersek daha temiz içeriğe sahip diyebilirim. Burada yağ oranını görüyorsunuz. 100 gramındaki yağ oranı 20 olarak gösteriyor ve bu çok yüksek bir yağ oranı. Market keki yerine evde yapılan kekleri tercih ederim. Açıkçası bir anne kekinin yerini tutabileceğini hiç zannetmiyorum bu keklerin. Evde yağ oranını azaltarak kendimiz de kek yapabiliriz. Zaten misafir gelince en pratik yaptığımız kahve ve çay yanı atıştırmalıklardan biri. Meyve suyu yerine de bu şekilde sıkma meyve sularını tercih ediyorum. Meyvenin kendisini yemeyi daha çok tercih ediyorum. Hani bunları nadiren de olsa tercih ettiğim ürünler. Zeytini evde kendim kurmayı tercih ediyorum. Yerini bulmuş arkadaş. Bugünkü alışverişim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.